Elhamdülillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Aziz ve asil müminler, geceniz mübarek olsun. Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesini idrak ediyoruz. Dolayısıyla Efendimizin dünyayı şereflendirmelerinin seneyi devriyesini idrak ediyoruz. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Muhterem kardeşlerim, Mevlid doğum demektir. Mevlid-i Nebi denilince Nebi'nin doğumu anlamına gelmektedir. Malumunuz üzere Peygamberimiz Hicri takvime göre Rabiül Evvel ayının on birinci gecesini on ikiye bağlayan gece, yani şu anda idrak etmiş olduğumuz gece dünyaya geldi. Efendimizin veladetini, doğumunu kutlama ile alakalı olarak Efendimiz'den, sahabeden günümüze kadar herhangi bir emir vesaire yok. Efendimizin doğumunu ilk defa Kuzey Afrika'da dokuz yüzlü yıllarda yaşamış olan bir Şii Fatımi devleti kuruldu, malumunuz, duymuştursunuz. Onlar zamanında miladi dokuz yüzlü yıllarda kutlanmaya başlanmış ve daha sonra da Sünni dünyaya geçmiştir. Dolayısıyla Efendimizin viladetini kutlamak e, dini olmaktan ziyade örfi bir meseledir değerli kardeşlerim. Biz tabii ki Resulullah Efendimizin ümmetiyiz. Onun dünyaya gelmesi bizim açımızdan sıradan bir olay olmadığı için bu vesileyle hem Efendimiz'i anıyoruz, ona salat selam ediyoruz, onu anlamaya gayret gösteriyoruz, onun hayatından kesitler öğreniyoruz. Yani bu geceyi bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. <clears throat> O halde biz nasıl davranmalıyız? Bir defa Resulullah Efendimiz'i hayal ederek değil, Resulullah'ı hayalimizden ziyade hayatımıza getirmek durumundayız. Yani Resulullah Efendimiz'i gökten bir defa yere indirmek durumundayız. Yani aramızda olmalı. Bugün Resulullah benim komşum olsa ben ne yapardım?
Benim apartmanımda, altımda, üstümde, yanımda otursa ya da şöyle hayal edin, bu akşam evinize gittiğiniz zaman farz et ki Resulullah bana misafir oldu. Böyle bir hayal edin veya böyle bir rüya görürseniz ne yaparsınız? Kapınızı çaldı. Zilinize bastı. Selamünaleyküm, ben Muhammed. Ne yaparız? Mesela hemen elimiz ayağımıza tutuşur değil mi? Acaba hangi kanala çıktı televizyonda? Abuk subuk dizilerin olduğu pembe dizilerin öyle akşama kadar ki böyle kanalizasyon çukuru gibi evimize akan kanallar var ya, acaba o mu açıktı? Yoksa dini programlar olan kanal hangisi açıktı? Eğri oturalım, doğru konuşalım. Resulullah kapımıza, zilimize bassa ne yaparız? Gönül rahatlığıyla ya Resulallah buyur diyebilir miyiz? Evimize alabilir miyiz mesela? Değil mi? Evimizde mesela Kur'an var mı? Kur'an okunuyor mu? Evimizde seccade var mı? Varsa bu seccadenin katı açılmış mı? Secde ediliyor mu? Evimizde namaz, evimizin kıblesini biliyor muyuz? Evimin kıblesini bilmeyen adam biliyorum ben. Namaz kılmak istedim bir evde. Kıbleyi sordum. Evin sahibi kıbleyi bilmiyordu. Bu evin sahibinin adı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Müslüman yani. Demek istediğim Resulullah'ın hayatı benim evimde var mı? Hayatında, benim hayatımda Resulullah'ın ahlakı var mı? Ona bakmak lazım. Çünkü Resulullah'ı bana Kur'an öyle tarif ediyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ, Allah'ın Resulü'nde andolsun ki ne vardır? Üsvetun hasenetun. Güzel örnek. Yani eşi, Türkçesi sizin rol modeliniz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuklarımıza soralım. Çocuklarınıza, torunlarınıza sorun. Rol modeliniz kim? Sizin idolünüz kim? Filan popçu, filan topçu mu? Değil mi? Filan YouTuber falan moda ya şimdi. Abuk zubuk şeyler yapıyor. Binlerce beğeni alıyor. Adam, çocukların idolü bu. Ama çocuklarımıza biz Resulullah'ı anlattık mı, sevdirdik mi? Ki Resulullah'ın bizim rol modelimiz, örnek aldığımız kişi olsun. Efendimiz'e için Kur'an ne diyor? Sizin rol modelinizdir diyor yani. Örnek insanınızdır diyor, değil mi? Evet, buna Ahzab suresinin yirmi birinci ayetini لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ diye başlayan. Bu ayeti bir yere yazın. Musaf'ta da zaten yazılı. Musaf'ta yazılı ayetten, Kur'an'dan bize fayda yok.
O musaftan bir dışarı çıksın ya. Eve gelsin, evimize gelsin Kur'an. Evimize insin Kur'an. Sokağımıza, yurdumuza, bağımıza, bahçemize, dükkanımıza bir insin. İnmiyor Kur'an. İnmeyince sıkıntı oluyor işte. Kadir Gecesi cami full oluyor şu cami, değil mi? Niye full oluyor? Kim söyleyecek? Niye cemaat iğne atsan yere düşmüyor? Çok basit hocam, ne var? Kur'an indi. Kur'an'ın indiği gece, mübarek gece. E Kur'an senin hayatına hiç inmemişse niye bekliyorsun boşuna ya? Kur'an senin hayatına iniyorsa senin her gecen Kadir Gecesi, her gün, günün Kadir günüdür. Değil mi? Böyle bakmak lazım. Kur'an'ın hükümleri benim hayatımda var mı? Ona bakacağız. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diyor. Alemlere rahmet olarak gönderdik seni diyor. <clears throat> Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat eder diyor ayet-i kerimede. Nisa suresinde mesela. Mesela Kalem suresinin dördüncü ayetinde ne diyor? وَاِنَّكَ لَعَلَى söyle hafız, hulukin azim. Ey Muhammed, sen büyük bir ahlak üzeresin. Hazreti Ayşe'ye sormuşlar Resulullah'ın ahlakı nasıl? Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Diye cevap verdi. Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı ya. Yani Efendimiz Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş hali. Ya yaşayan canlı diri Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Bununla alakalı bunlar çok ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Yani Resulullah Efendimiz'le alakalı. Efendimiz yirmi üç sene peygamberlik yaptı. Risalet vazifesini yerine getirdi. kırk yaşına kadar Allah'ın kulu Muhammed iken altı yüz on yılında kırk yaşında Hira'da İkra bismi rabbikellezî halak ile başlayan vahiy sürecinde ne oldu? Artı Allah'ın Resulü oldu. Allah'ın kuluydu, artı Allah'ın peygamberi oldu. Biz ve bütün insanlar Allah'ın kuludur. Ama peygamberimiz bir de risalet görevi var. Allah'ın peygamberi oldu ve yirmi üç sene tebliğ etti. Anlattı, yaşadı. Allah bize dini onun vasıtasıyla gönderdi. Nasıl yapacağız ya Rabbi? Nasıl yaşayacağız ya Rabbi? Namaz kılın diyor Kur'an'da onlarca ayet var. Namaz, namaz, namaz. Ya Rabbi namazı nasıl kılacağız? Tarifi yok Kur'an'da. Detay yok. Diyor ki linki tıklayın diyor. Ey kulum, link var orada bak. Şimdi bilgisayar diliyle konuşalım. Linki tıklayınca bir pencere açılıyor. Resulullah. Detay Resulullah'ta namazın tarifi nasıl kılınacağı. Allah'a ve peygambere itaat edin. Peygamber size neyi verdiyse onu alın diyor, değil mi? Yani hep atıfta bulunuyor peygambere Kur'an. Detayını Kur'an, peygamberden öğreneceksin diyor. Yani Kur'an anayasadır. Peygamber onun neyidir? Kanunlar, yönetmelikler vesaire düşün. Detayı veriyor. Anayasa şu kadarcık bir kitaptır. Detay vermez. Evet.
Tabi sünnet, Efendimizin hayatından biz ne diyoruz? Sünnet. Şimdi sünnet deyince bazı dar anlayışlar var. Efendim sadece işte sünnet diş fırçalamak, efendim sünnet namazları kılmak vesaire vesaire. Halbuki sünnet dini Muhammed gibi yaşamaktır. Dini hayal edilen değil, slogan değil, hayata geçiren bir anlayıştır sünnet. Hazreti Muhammed'i seviyor muyuz diye bir sual etsek. Cuma sohbetinde de sordum yanılmıyorsam bunu, değil mi? Seviyor muyuz diye. Bu da soru mu hocam yani bu gece Muhammed'i seviyor musun? Elbette seviyoruz. Doğru. O zaman kendimizi bir test edelim bakalım. Seviyor muyuz? <coughs> Mesela bakışımız onun gibi mi dünyaya bakışımız? O dünyaya nasıl bakıyor? Bizim baktığımız gibi bakmıyor. Bir yolcu olarak görüyor. Ben bir yolcuyum. Bir ağacın altında gölgelenen, yoluna devam eden bir yolcuyum diyor. Yani geçici iskana tabiyim diyor Peygamber. Biz dünyaya öyle bağlanıyoruz ki hiç gitmeyecekmişiz gibi. Yok böyle bir şey. Geçici iskan var. Sürekli oturum yok. Değil mi? Sürekli oturum var mı? Yok, geçici. Ne zaman? Azrail geldiği an oturum bitti. Geçici. O da gelecek mi? Elbette. Er ya da geç gelecek. Ama bugün ama yarın gelecek. Evet. Bir böyle. Mesela Peygamber Efendimizin gibi olmak durumundayız ya. Peygamber Efendimiz bir çocuk var. Ee, kuşu, kuş besleyen bir çocuk. İçimizde çocuklar da var, onlar da iyi dinlesinler. Ee, Zeyd isimde bir çocuk. Bu kuş besliyormuş. Bir gün kuşu ölüyor. Üzgün vaziyette Peygamberimize geliyor. Üzgün. Üzgün. E, ya ne oldu sana? İşte kuşum vefat etti. Öldü. Efendimiz o çocuğu teselli etmek için evine gidiyor. Ona taziyede bulunuyor. Kuşu ölen çocuğa taziyede. Zerafete, inceliğe bakar mısın? Var mı böyle bir zerafet? Çocukları sevindirme, gönül alma var mı? Olmalı. Madem peygamberin ümmetiyiz. Değil mi? Evet, sünnet doğruluktur. El emin olmaktır. Peygamberin Mekke'deki daha İslam'dan önceki adı neydi? Bir adı var değil mi? Neydi ismi? Kim söyleyecek? Söyle. Peygamberimizin Mekke'deki müşrikler arasında bir adı vardı. Evet, hepiniz biliyorsunuz. Çok güzel. Muhammedül Emin. Türkçesi Güvenilir Muhammed. Müdürüm, emniyet kelimesi de buradan geliyor biliyor musun? El emin, emniyet, güven. Güven. Emniyet müdürlüğü, güvenlik müdürlüğü yani. Güvenlik, asayiş anlamında. Yani Peygamber Efendimiz el emin, güvenilen insandı. Müşrikler ona peygamber olduğuna iman etmediği halde hicret esnasında hatırlayın, Hazreti Ali yatağına bırakıyor. Diyor ki şu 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 emanetleri de sahibine ulaştır biz gidince. Kime? Müşriklere. Müşrikler peygambere iman etmiyor ama emanet bırakıyor. Niye? Bunu Muhammed'den başkası koruyamaz. El emin olmak. Demek ki neymiş? El emin olmaktır sünnet. Güvenilir olmaktır. Bir gün Peygamber Efendimiz Medine çarşısını da denetlerken bir buğday yığınına elini daldırıyor. Bakıyor ki buğdayın içi ıslanmış. Ey filanca diyor, bu ne hal? Cevap, ya Resulallah, yağmur yağdı da. Sizce yağmur nereye yağar? Yağmurun başkentinde, başkentinde oturuyoruz Rize'de. Nereye yağması lazım? Üstüne yağar değil mi? İçine yağar mı? Önce içine, içine yağar da üstüne yağdıktan sonra içine geçer. Evet, Efendimiz orada diyor ki bizi aldatan bizden değildir diyor. Bundan şunu anlamayın. Yurt dışında görev yaptım, orada öyle anlıyorlarmış bazıları. Bizi aldatan bizden değildir, gavuru aldatabilirsin. Böyle bir şey var mı ya? Aldatmanın gavuru Müslüman olur mu? Müslüman Müslümanı da aldatamaz, gayrimüslimi de aldatamaz. Peygamberimiz Mekke'deyken müşrikleri aldattı mı? Medine'deyken Yahudileri aldattı mı? Yok. Dürüst olacaksın her yerde. Müslümana da, Müslüman olmayana da ki dinin temsilcisi aynı zamanda sana bakan Müslüman olsun. Bana bakan bende Müslüman olsun ya. Bende dirilsin. Müslümanlık bu ise ben değilim derse ne olacak senin yüzünden? He? Müslümanlık bu ise ben yokum derse bir gayrimüslim. Ne yaparız biz? Bizim yüzümüzden Müslüman olmamış olur. Değil mi? Öyle bir hayat yaşa ki sen de dirilsinler ya. Evet. Onun sünneti güzel ahlaktır. Onun sünneti sevgidir, merhamettir. Merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurdu. Bir gün Efendimiz çocukları, torunlarını öperken sahabeden Akra bin Habis geliyor. Peygamberimizin çocuklarını, torunlarını öperken yakalıyor adeta. Ya Resulallah, siz çocuklarınızı öper misiniz? E, öperiz. Vallahi on tane çocuğum var. Hiçbirini öpmedim diyor. Efendimiz diyor ki merhamet etmeyene merhamet edilmez.
Allah senin kalbinden merhamet aldıysa ben ne yapabilirim ya? Çocuklarınızı sevin, öpün. Torunlarınızı, günah değil yani. Sünnet. Çocuklarınızı sevmek, öpmek. Sünnet ya. Daha ne diyeyim daha? Sünnet. Niye sünnet? E, Peygamberimiz uygulayarak göstermiş sahabe, sahabesine. Bir gün minberde hutbe okurken hutbe hutbe. Hasan'la Hüseyin paldır küldür daha küçük yaşlarda mescidin kapısından giriyor, Efendimiz minberden iniyor. Hutbeyi kesiyor. Onları alıp kucağına hutbe okumaya devam ediyor. Düşünsene İhsan Hoca Cuma günü hutbe okuyor. Onun küçük çocuğu olduğu için örnek vereyim. Geldi bizim Harun paldır küldür girdi. İhsan Hoca da indi hutbeden, çocuğu kucağına aldı. Bizim Harun'u başladı hutbe okumaya. Ne yaparsınız? Ben söyleyeyim mi? Namazın peşinden hemen müftülüğe şikayete gelirsiniz. Öyle mi değil mi? Niye? Hutbede çocuğu kucağına aldı. E Resulullah yaptı bunları. Örneği var bir sürü. Bu dinin ondan daha mı iyi biliyoruz biz ya? Secdeden dakikalarca kafasını kaldırmayan peygamber. Çocuk kafasında üzerine binmiş oyun oynuyor ya çocuk bu. O oyunu bozmamak için dakikalarca secdeden kafasını kaldırmayan peygamber. Sahabe ara sıra kaldırmış, bakmış ne oluyor falan. Öyle peygambere bir şey mi oldu diye. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz ama sıkıntı onun gibi olamamak işte. Canım o peygamber o demeyin işte. O peygamber biz de ümmetiz. Ona uymak zorundayız değerli kardeşlerim. Evet. Peygamber Efendimiz eşleriyle yarışa çıkardı biliyor musunuz? Yürüme yarışı, koşu. Ayşe validemiz de böyle yürürlermiş. <coughs> Biraz da Ayşe validemizde kilo sorunu da varmış. Efendimiz anlatıyor Ayşe validemiz. Bazen ben geçerdim yarışta, bazen o geçerdi diye anlatmıştır. <clears throat> Evet, biliyor musunuz Resulullah zamanında sahabenin kadınları Efendimizin beş vakit cami cemaatiydi değil mi? Şimdi kadınları camiye sokamıyoruz ya. Sokamıyoruz. Bayram, kandilden kandile, kandilden, bir de teravihten teravihe. Resulullah mescidinde beş vakit namaz kılınıyordu. Kadınlar arkada saf tutuyordu. Hatta rivayetlerde cuma kılınıyordu. Bayram zaten kılıyorlardı. Zaten kılıyorlardı. Şimdi mesela cenaze namazında kadınlar geliyor bazı yerlerde. Abdest olanlar arkada saf tutun diyorum. Kadınlar dağılıyor müdürüm. Nereye gidiyorsunuz ya? Sevap alın gelin. Siz de katılın, bu sevaba yok. Adet olmamış. Unutulmuş. Din unutulunca yerini bidat alıyor. Bidat. Değil mi? Evet.
Bir gün Efendimiz sabah namazında, sabah namazında birinci rekatta altmış ayet okuyor. Uzun bir ayet okuyor. İkinci rekatta normalde alışık olmadığımız üzere kısa okuyor. Namazdan sonra sahabe-i kiram soruyor. Ya Resulallah ne oldu? Yeni vahiy mi geldi? Niye ikinci rekatı kısalttınız? Cevap. İkinci rekatta diyor mescidin arka tarafından bir çocuk ağlaması geldi. Annesi oradadır. Aklı oraya gider. Namaz konsantrası bozulur. Çocuğun da ağlamasına dayanamadım, namazı kısalttı. Çocuğun ağlamasından dolayı namazı kısaltıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biliyor musun? Şimdi camiye çocuklarımız geliyor bazen. Çocuk mu? Caminin de koşacak, oynayacak, eğlenecek. Onu biz öğreteceğiz cami adabının ne olduğunu. Zamanla öğrenecektir. Hepimiz çocuk olduk. Böyle olmadık ya. Değil mi? Çocukluğunuzu hatırlayın bakalım hadi neler yaptığınızı, yaptığımızı. Bazı kardeşlerimiz, özellikle yaşlı amcalarımız çocuklara bağırıyor, çağırıyor, işte kulağını çekiyor vesaire bazı yerlerde. Bak, camiye gelen çocuklarımızı kesinlikle azarlamayalım, e, kovmayalım yani. Yani bir ayağımız mezarda yani. Biz gittiğimiz cemaat kim olacak? He? Ne olacak? Arkadan genç nesil camiye gelmese biz dükkanı kapatalım. Değil mi? Camiler ve din görevlileri haftasındayız. Bugün anlattım. Caminin süsü çinilerdir, mihraptır. Avize değil. Caminin süsü nedir? Aha bu çocuklardır. Aha bu gençlerdir. Cemaattir caminin süsü. Öyle değil mi? O zaman evimizde çocuklarımız var, torunlarımız var. Şu anda elinden tutup buraya getirmeniz en güzeliydi, biliyor musunuz? En güzel. Ne mutlu camiye çocuklarını, torunlarını getirenlere diyoruz. Evet. Şimdi dedik ki Peygamberimiz ziyaretimize gelse ne yaparız? Hazırım hocam, tabii gelsin. Diyebiliyor muyuz? İnşallah deriz bu akşamdan sonra. Mesela bir örnek daha verelim. Şimdi düğün yapıyoruz çocuklarımıza, oğullarımıza, kızlarımıza vesaire. Davetiye yazıyor muyuz? Yazıyor muyuz? Davetli listesi. Mesela bir gün bundan sonra yapın, deneyin. Davetiye listesine bir tane de zarfta Peygamberimize yazalım. Sayın Hazreti Muhammed düğünüme davetlisi. Bir zarfta Peygamber'e gönderelim. Yani Peygamberimizi düğünümüze davet edebilir miyiz? Soru bu zaten. Edebilir miyiz? Nerede hocam? Nasıl edeceksin? Vur patlasın, çal oynasın. Kadınlar, erkekler birbiriyle horon tepiyor. E, içki havada uçuyor. Böyle bir ortamda peygamberin ne işi var? E senin ne işin var? Peygamberi davet edemediğin yerde, peygamberi layık görmediğin yerde diye de sormak lazım değil mi? O zaman bütün sosyal hayatımızda peygamberin istediği gibi yapmak durumundayız. Yoksa karambolden cennet yok. Beleşten cennet yok. Eş durumundan, şunun durumundan, bunun durumundan, kıyıdan köşeden, tombaladan cennet yok aziz cemaat. Evet.
Bunlara dikkat edelim değerli kardeşler. Bu önemli. Evet. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Mevlid kandilimizi tebrik ediyorum tekrar. İnşallah bu kandilimiz Efendimizin sünneti yolunda hayırlara vesile olur diyoruz. Bir dua yaparak inşallah programımızı, bu akşamki programımızı neticelendirelim diyoruz.